Bak yarım saattir silah almışım. Elime vermiyor ki, renderlamıyor. Adama sıkayım. Adamlar açıkta. Yarım saattir almışım elime.
Yayındayız, elime veriyor vermiyor, ayıp.
Neredesin?
Sen neredesin?
Ben bir baydım bitirdim bu arada.
Silahı önünde bir tane nak var Bayko. Bayko ortada, önünde burada nak. Şurada nak var.
Watch out!
Kilimi çaldı. Kilimi çaldı biri ya. Uf.
Arka büyük bina sarı evde kimse var mı?
Tepedekini mi diyorsun?
Aa, aşağı düştüm. Sarı eve doğru oynadım.
Hadi burada, hadi bizi buradan sağ çıkaran 8x veriyor.
Watch out!
Bilmiyorum ki 8 kişi geldi.
Ne gibi botum ben. Lan.
Hemen önde.
Sağlam yedi. Uy.
Değil mi? TKS atan var.
Ya abi.
Ben de düştüm.
Ben de düştüm. Canım bir zaten.
Bayko sadece sen varsın hayatta.
Tepede bir nak var bu arada. Tepede bir nak var.
Ben değilim abi.
Bir bana bilen yok mu?
Turgut sen bize oyna.
Bayko sen fiziksel olarak ölmen lazım.
Gelin abi.
Gerçi daha umut var değil mi?
Gel gel. Turgut'a kalsam ben Turgut beni öldürür bırakır. Canlı değil mi? Ey Turgut sen mi geldin?
Bak burada bir tane şey var.
Watch out!
Bot mu oyuncu mu?
Vallahi sen bir şey söyleyeyim. Oyuncu oyuncu ne bu tabi ya. Ya gel gel canlı açıyorum. Abi bir şey bak.
Bot bu. Stop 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 stop. Let's go.
Ulan bu ne yaptı? Kim biri alem izleyici attıysa onu aldı yanlış.
Adam yok.
Ben de o yüzden arkaya
Kulübenin orada duracağım, ses vermeyeceğim ona göre. Oynayın abi.
Scope olan var mı hiç? Adam açıkta. Şu taraf.
gördüm. Bekle sıkma.
Marked a location.
Sıkıyorum abi.
Watch out!
Şuradaki duvarın arkası. Bak adam dropta zaten.
Dur. Grubun önündeyim ben.
Seni daha attı.
Abi nasıl düşmedin sen ya? Abi yanımdaki kimse bana koştu ki. Abi o nasıl düşmedi ya?
Birini daha bitirdim. Kaçıyor. Bitti oğlum. Diğer işaret fişeğini de atmıştı. İki işaret fişeği attı. Basılırız büyük ihtimalle.
M4 var mı?
Vallahi bir tane var, aldım.
Abi ben de almadım geçen.
Burada AVM ve M4 var. Diğer drop geliyor. İşaret fişeği. Allah Allah. 556.
Araç. Abi alın. Tek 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 burada önümde. Çok iyi.
Başka yerden atıldı. Bir loot'u tutsun, biz buradakilerle ilgileneceğiz.
Beni alırsın, beni alırsın, göstermeyin.
Ben şu loot'u tutuyorum.
Kit var mı abi? Kit lazım.
Adamlar varsa.
Kit kit kit.
Abi patlatma be. Abi patlatma dedim ya.
Neyde düştü biri?
Mermi almam.
Abi bir tanesini nade'le bitirdim.
Ya sıkıntı yok abi.
Adam hala orada. Bitti. Biri daha varmış. Anasını satayım. Ne lan? Ağaçta. Soldan başka biri atıyor. Soldan Groza atan bizden mi?
Tamam.
Burada.
Adam nasıl düşmedi ya? Lan.
Kaçış attı piç.
Bayko Bayko ben düştüm Turgut. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Kulübede. Süper.
Onu bitirdiler bitirdiler.
İşin kötüsü ne biliyor musun?
Turgut, Turgut şeyde Turgut. Ağaçta ağaçta ağaçta.
Watch out!
Abi bu önündeki Turgut önünde önünde Turgut önünde.
Ben de göremiyorum.
Turgut arada kaldı ya gariban.
Eno oradaki baygın baygın.
Nak.
Abi evlerden bana sıkan vardı.
Tam zaman.
Bayko sen önünde bir tane nak var. Onu aldın mı?
Uf, Groza 4X neler yaptım böyle ya. Bilmiyorum abi, arkamda onu attı bana. Ay.
Ne bastı? Burada dört iş neler yaptı.
Çok iyisin be. Smoke'tayım abi. Aynen bak baygın. Bayılttım. Abi burada buggy var. Muhammed abi bin basalım. Bas abi.
Tekerlek patlak.
Bitti mi? Vallahi ben lootlara dönüyorum abi. Hiçbir şeyim yok çünkü. Her şey paramparça.
Hemen dibimizde.
Stay alert.
Çok tehlikeli bir yerde. Şurada araç var.
Watch out!
8 var. Ne bırakacağım bana?
Marked a vehicle.
Hızlı uzatılmış var burada. Aynen bahsettiğim araç o. Neredesin sen?
Watch out!
Bana bir tane lazer lazım. Turgut hiç kötü yerde şey basmıyor ha.
Abi sesim gelir. Abi ben çıkacağım.
Tamam.
Yine devam ederiz abi. Görüşürüz aydan sonra.
En az iki takım. Bak şu tepede
Yok abi, ben bunlara sıkıyordum.
Ama onlar büyük ihtimalle buraya atıyorlardır ha. Yılan mı var? Ay.
Watch out!
Çık oradan, çık çık çık. Şeyden bize atıyorlar. Çok güzel, süpersin.
Watch out!
Evler mi?
Aynen. 9 kill.
Valla dün gittiler, dün saat 9'da.
Gelin ben sizi bekliyorum. Loot yapmıyorsunuz bak, loot yapın, sizi bekliyorum. Bu sağdaki eleman nerede acaba?
Marked a location.
Valla bilmiyorum. Orada yok diyor. Kaç yerden istiyorum.
Watch out. Watch out.
Yanlış değil. Eğer oğlan onu dinlersen doğru
Watch out.
Nerede lan bu?
söyler. Çocuk diyor kapat, onu
Watch out.
Bomba geldi. Huu, neler oluyor böyle dostum?
Allah'ın pusucusu ya. Arkaladı, çok güzel arkaladı.
O da o benim yılan dediğim adam. Çıkalım belki az buçuk yerini tahmin edebiliyorum.
Ben dedim yani.
Ne?
<laughs>
Ne diyor?
Ben dedim ben karışmayayım. Yani zaten yani onun dediği eğer kendi
Ne yapılıyor? Ne yapılıyor ya? Ölmeseydin vursaydın o zaman nope.
ben oğluma bir şey yok.
Watch out.
Şu var ya şeyin arkasına.
Nasıl öldünüz ama bomba üstüne bomba yediniz siz.
Tam şurada.
Çakallar. Hadi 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 hadi.
Dedim ki Allah'a dua ettim.
Hadi hadi yallah.
Sen karışmazsın dedim.
Hadi eline sağlık de geç. Bunlara gerek yok.
Sen
Hadi hadi.
Watch out.
Belki adam şurada yaşıyor.
Oyunu böyle oynayacaksın oğlum. Çakal seni hadi. Çok konuşma.
dedim hala
Öyle mal mal bekleyin orada, tamam mı? Anca pusun.
Kaç kill var sende? Turgut sende? Turgut.
yani pantolon.
Efendim Ahmet abi.
Kaç kill var sende?
Pantolon tamam da dar pantolon.
Bende 10 kill var.
Bacak böyle şu kadar açık.
32 kill.
Ciddi misin?
Kısa.
Yemin ederim.
Lan globaldeki.
Ya yok işte bu şey diyor da.
12.
Yani uzun böyle şeyler giyiyor, diğeri yok.
Oo, muhteşem ya
Benim
Şşş, diyor ki abi, diyor ki hiçbir şey yaptığı yok, sadece basılı tutuyor.
ama size karışmadım.
Sağ sol yaptığı da yok. M200 almış basılı tutuyor diyor.
Diyeydin ki Turgut.
Diyor yok 2-0 KD'si var.
Turgut.
Bir maçta sadece 12 kill almış. Başka maçlarda hiçbir şey yapamaz falandır filan.
hani
Turgut.
Efendim.
Diyeydin bizim en lob oyuncumuz odur diyeydin.
Allah'ın doğrularını yanlış yapıyorsa şey yaparız.
Yakıtsız kalacak araç ha. Nerede lan? Allah'ım sen bizi zehirli yılanlardan koru.
İnşallah kayıttasınızdır.
Hayat kayıt almadım. Ancak YouTube'da şey var şu anda canlı yayın. YouTube'dakini indirir paylaşırım. O çok şey değil.
Rekoru geçtik demek ha. En son rekor 31'di bizim.
Aynen 34, 32, 32 Enes'te kaç varsa bilmiyorum.
34 mü oldu?
Şimdi bunu da alırsak kaç yapar? 33 mü yapar? Bu nasıl bir yılansa çok tehlikelidir. <clears throat> Çok tehlikeli bir yılandır. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Yüksek bir tepe olsaydı böyle ya da bir tarafları. Ama eleman en son oradaydı. Nereden girmiş olabilir alana? Bir arada kalalım, dağılmayalım da. O neydi kız? Aha attı. Tavaya çarptı biliyor musun? Adamı görüyorum. Taşta. Taşa geçti.
Marked a location.
Headshot yedim. <laughs> Muhteşem bir maç ya. 1457. Bir 3 kill şey 3 hasar daha az vermiş olsaydım muhteşem bir şey olurdu. 33 kill. Dile kolay. Bu